bin dokuz yüz seksen. Üç Frenk Havası. bir. Capriccio Ölüm. Gülünç bir ölümle öldü deniyor Max Stirner için. Çünkü mahvına sebep nihayet bir sinektir. Ama Fanya Kaplan nasıl öldü diye sorsak sanırım işimiz fazlasıyla ciddileşir. Bize ne başkasının ölümünden demeyiz. Çünkü başka insanların ölümü en gizli mesleğidir hepimizin. Başka ölümler çeker bizi. Ve bazen başkaları ölümü çeker bizim için. Ölümle şaka olmaz diyenler kıyasıya yanıldılar bu çağda. Taksitle Ölüm diye bir roman yazıldı artık. Önce öl, sonra öde denilmek suretiyle aşılıp geçildi bu romanda. Doların dalgalanmasına bırakıldı bu çağda ölüm. Geceleri şehrin varoşlarında ikamete mecbur edildi. Gündüzün kimlik soruldu ona. Sağcı mı, solcu mu olduğu sorusuna cevap verdi. Seken bir kurşun kadar, kurşuni bir kış denizi kadar bile taraf tutmayan ölüm.